Fakir ve zengin yeni dostları Tepegöz'ü de yanlarına alarak şehrin içerisine doğru ilerlemeye başlarlar. Zengin ve fakirin tek amaçları yeni dostları Tepegöz için şehirde güvenle yaşayabileceği bir yer bulmaktır.
Tepegöz, bak dostum, biz işte bu evlerde yaşıyoruz.
Tepegöz, bak dostum, burası da benim evim.
Evin gerçekten çok havalı gözüküyor. Zengin, gerçekten çok güzel bir evin varmış. Fakir kardeşim, sanırım burası senin evin. Senin evin de güzelmiş. Senin evini de çok beğendim.
Arkadaşlar bu bizim şehrimizin onur simgesi olan Muka heykeli. Muka sürekli olarak elinde abonelerimizin isimlerini tutuyor. Aynı zamanda tam kalbinin üstünde de yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini saklıyor. Siz de onur heykelimiz Muka'nın üzerinde yer almak ve videolarımızda görünmek istiyorsanız eğer hemen abone olup yorum atın. Bir sonraki videoda sizin isminiz de onur heykelimiz Muka'nın üzerinde yer alsın. Evet Tepegöz, burası da benim evim. Ben de burada eşimle beraber kalıyorum.
Şimdi de sana bu şehirde güvenle kalabileceğim bir yer bulalım.
Hadi Tepegöz, gel bizimle, takip et bizi.
Tamam dostlarım, gidelim. Tepegöz, zengin ve fakiri takip edecek.
Tepegöz, aslında biliyor musun? Senden çok iyi arkadaş olur. Sen hiç göründüğü kadar korkutucu değilsin aslında.
Tepegöz yeni evini çok merak ediyor. Tepegöz zengin ve fakir arkadaşlarını çok sevdi. Onlarla çok iyi geçinecek.
Gel bak Tepegöz gel. Burası tam senin kalabileceğin gibi bir yer. Sana buraya kalabileceğin bir yer yaparız. Hem bu arazinin sahibi de senelerdir ortada gözükmüyor.
Aslında Tepegöz biliyor musun? Senin için idareten bu gece bile burada kalacak bir yer ayarlayabilirim.
Tepegöz buna çok sevinir.
Fakir, istersen sen git, Latif Usta'yı bul getir. Bu gece hiç olmazsa Tepegöz'e burada kalabileceği geçici olarak da olsa bir yer ayarlayalım.
Tamam zengin. Siz burada beni bekleyin. Ben hemen bir koşu Latif Usta'nın evine giderek Latif Usta'yı alayım ve buraya geleyim. Bekleyin siz beni burada.
Hadi yine iyisin Tepegöz. Latif Usta evdeyse bu akşam senin geçici de olsa kalacak bir yerin olur. Bu işi de çözmüş oluruz.
Tepegöz buna çok sevindi. Siz çok iyi arkadaşsınız. Tepegöz sizi çok sevdi.
Latif Usta! Latif Usta!
Geldim fakir geldim. Hayırdır gecenin bu saatinde bir durum mu var?
Abi kusura bakma, gece gece seni de rahatsız ediyorum. Bizim bir arkadaşa bu gece için geçici olarak kalacak yer yapmamız gerekiyor. Hem de çok acil. Hemen eşyalarını al da gel. Bu gece şu işi halledelim.
Tamam fakir tamam. Telaş yapma. Benim bir de iki parça eşyam var. Hemen onları içeriden alıp geliyorum.
Hadi Latif Usta acele et biraz. Zenginle diğer arkadaş bizi bekliyor.
Geldim fakir geldim. Telaş etme. Bak ben hazırım bile. Hadi gidelim.
Hadi Latif Usta gidelim. Takip et beni. Daha yolumuz uzun. Vallahi zengin orada beklemekten ağaç oldu. Kök salacak yakında.
Fakir kardeşim bir şey soracağım sana. Siz bu arkadaşı neden bu gecelik senin ya da zengin evinde misafir etmiyorsunuz?
Abi bu soruyu oraya gittiğimizde bizzat arkadaşın kendisine sorarsın, olur mu?
Bak Tepegöz, Fakir ve Latif Usta da geliyor. Bu gece senin kalacak sorunun çözüldü sayılır.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yaşasın, bu gece Tepegöz'ünde kalacak bir yer olacak. Tepegöz sizleri çok sevdi. Tepegöz Latif Usta da çok sevecek.
Arkadaşlar siz beni nereye getirdiniz böyle? Ve bu devasa kişi de kim? Siz bana bu gece kalacak yer yapalım dediğiniz arkadaşınız bu mu yoksa?
Evet Latif Usta. Kendisine kalacak yer yapmamız gereken arkadaşımız bu işte.
Evet Latif Usta. İşte kendisine kalacak yer yapacağımız arkadaşımız bu. Hani sormuştun ya neden evinizde misafir etmiyorsunuz diye. Sebebi bu işte usta.
Anladım fakir abi, anladım. Desene bu gece yapacağımız işte evde çok büyük olacak.
Latif Usta bu gece Tepegöz'e çok büyük bir ev yapacak. Tepegöz buna çok sevinecek.
Tamam Tepegöz. Zengin fakir abi siz Tepegöz alın götürün şimdi. Ona biraz şehri dolaştırın. Bana 1-2 saat müsaade edin. Ben de burada Tepegöz için güzel bir ev yapayım, olur mu?
Tamam Latif Usta, biz seni şimdilik yalnız bırakalım. Sen de o sırada işlerini hallet. Umarım bu gece buraya da Tepegöz için geçici de olsa kalacak bir yer yapmayı bitirmiş olursun.
Tamam zengin, hadi gel. Latif Usta'nın da dediği gibi. Biz de Tepegöz'e biraz şehri dolaştıralım. Ona biraz şehri gezdirelim, ne dersin? Tepegöz, sen de istiyorsun değil mi?
Tabii ki isterim fakir. Nasıl olsa ben de burada yaşamaya başlayacağım. Şehirde ne var ne yok ben de görmek isterim. Tepegöz buna çok sevinir.
Hadi Tepegöz gidelim. Latif Usta da burada rahat rahat çalışsın. Hadi ustam, sana da kolay gelsin. Biz 1-2 saat tekrardan geliriz yanına.
Hadi Latif Usta, görüşmek üzere, kolay gelsin sana.
Tamam çocuklar, hadi görüşürüz, sağ olun. Gözünüz arkada kalmasın. Ben bir iki saate kalmaz Tepegöz'ün kalacağı yeri hazır etmiş olurum, merak etmeyin siz.
Tepegöz arkadaşları fakir ve zenginle birlikte şehirde dolaşmaya gidiyor. Latif Usta Tepegöz'e bu gece çok güzel bir ev yapacak. Tepegöz gerçekten çok mutlu oldu. Artık benim de arkadaşlarımla birlikte kalacak bir evim olacak.
Zengin ve fakir, Tepegöz'de yanlarına alarak ona şehri tanıtmak için şehirde dolaşmaya çıkarlar. Ve bu sırada Latif Usta da Tepegöz'de kalacağı yeri yapmak için vakit kaybetmeden çalışmalarına başlamıştır.